Muhterem kardeşlerim, bu sohbetimizde de Erike hadisi diye bilinen bir hadis-i şeriften bahsedeceğim. Erike, kanebe manasına geliyor. Kanebe veya koltuk. Peki bu hadis-i şerif neden bu adı aldı? Erike hadisi yani kanebe hadisi dendi. Sebebi şu: günümüzdeki Kur'ancılık cereyanını, fitne fesadı, Hazreti Peygamber'i ve onun sünnetini ve hadislerini inkar eden bir şebekeyi, bir tahrifatçı zümresini tanıtmak için beyan edildiği için Erike hadisi çok önemlidir. Erike hadisi bugünkü gaybi bir haber olarak Kur'ancılığı bize anlatmaktadır. Kur'ancılığın tehlikesini ve yanlışlığını ortaya koymaktadır. Peki bu hadisi şerifin özelliği nedir? Bu bir gaybi haberdir. Gaybi haber demek, biliyorsunuz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile beraber hem geçmişteki haberleri doğrulamış, doğrusunu anlatmıştır, hem geleceğe yönelik haberler vermiştir. Bu gaybi haber cümlesinden bir haberdir Erike hadisi. Mealen mana olarak hadisi okuyalım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hadis Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace'de geçiyor. Yani Kütüb-ü Sitte'nin üçünde var. Ayrıca Darimi ve İbn Hanbel gibi sahih hadis imamları da kitaplarında bunu bildirmişlerdir. Dolayısıyla beş sağlam kaynaktan gelen bir hadis. Meali, manası şöyle. Biliniz ki bana Kur'an'la birlikte bir benzeri de verilmiştir. Sizden birinizi karnı tok bir şekilde koltuğuna yaslanan bazı insanların sadece bu Kur'an bize yeter, ona uyun, onun helal kıldığını helal, haram kıldığını haram kabul edin dediği gibi sizi bulmayayım. Sizi böyle görmeyeyim. Sahabeye söylüyor bunu Peygamberimiz. Biliniz ki, hadisin devamı, biliniz ki Allah'ın Resulü'nün haram kıldıkları da Allah'ın haram kıldıkları gibidir. Bakınız, görüyorsunuz bu hadis-i şerif bugünkü insanları anlatıyor. Adam televizyonun karşısına geçiyor, koltuğuna oturmuş, rahat, karnı tok, bol keseden konuşuyor. Bize Kur'an yeter. Başka şeye gerek yok. Başka şeye gerek yok derken peygamberi devreden çıkarıyor. Onun sünnetini devreden çıkarıyor. Onun hadislerini devreden çıkarıyor. Böyle bir cinayet olabilir mi?
Bir evvelki sohbetimizde bahsetmiştik. Nisa suresinin yüz elli, yüz elli bir ve yüz elli ikinci ayetleri Allah ile peygamberinin arasını ayırmaktan bahseder. Bunu yapanların ebedi felakete gidecekleri, cehenneme gidecekleri haber verilmektedir. Ne demektir bu? Allah'ın Kur'an'ı ile Resulünün o Kur'an'ı açıklamasını ayırıyorsun. Sünneti Kur'an'dan ayırıyorsun. Hadisi Kur'an'dan ayırıyorsun. Peki din nasıl anlaşılacak? Ha, beyefendilerin kafasındaki yoruma göre anlaşılacak, öyle mi? Ya o zaman Aristo ile senin ne farkın var? Eflatun'la senin ne farkın var? Onlar da kafalarına göre kurallar ortaya koydular. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, bu bir sapkınlıktır. İşte bu hadis-i şerif bu sapkınlığı haber veriyor. Diyor ki benim, yani Allah'ın Resulü olarak benim her haram kıldıklarım da aynen Allah'ın haram kıldıkları gibidir. Çok önemli bir hadistir bu. Bu aynı zamanda bir gaybi haberdir. Bugünkü olayları haber veriyor. Aynı zamanda bu tahrifatçıların fitnesini haber veriyor. Aynı zamanda bu hadisin ve sünnetin teşri kaynağı olduğunu, yani hüküm ifade ettiğini, dinde hüküm ifade ettiğini anlatmış oluyor. Hazreti Peygamber'in sünneti ve hadisleri dinde hüküm ifade eder. Bu hükümler biliyorsunuz daha önce de söylemiştik. İslam'ın yüzde sekseni sünnet ve hadis kaynaklı hükümlerle kaimdir. Hadis ve sünnet dışlandığı zaman İslam diye ortada bir şey kalmıyor. Bunu oryantalistler, yani batılı Hristiyanlar ve bunların araştırmacıları mahsus ortaya koydular dinimizi yıkmak için. İçimizdeki gafiller, gene ben bunlara gafil diyorum ama hainlik yapanlar da var. Bunlar bilerek veya bilmeyerek bu adamlara kapıldılar ve maalesef bu milletin inancını bozuyorlar. Bu büyük felakete e, işaret etmek istedim ve bu hadis-i şerifin ışığında bu adamları, bu tahrifatçıları, bidatçileri tanıyalım ve istikamet üzere olalım. Allah'ın Resulü'nün yolunda gidelim. O Resul'ün sünnetine ve hadislerine sımsıkı sarılalım diyorum. Teşekkür ediyorum.